Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Haydi oyuna geçelim. Yükleniyor, yükleniyor, hadi. Bu arada arkadaşlar ben bu hesabı yeni açtım. Önceden de ben bu Clash pek oynamazdım. Önceden bir hesabım vardı. O da 7 belediye binası 7 idi. Benim bir tane köyüm var. Belediye binası 9. Onu <clears throat> arkadaşımla ortak kullanıyoruz. Hatta şurada göstereyim. Nerede? Gördüğünüz gibi bu hesap ortak kullanıyoruz. Neyse. Bakalım şöyle köyümüze. Şu kütükleri kaldır. Ama dur şunu iptal et. Taş kutusu gelmiş. Bu arada arkadaşlar diyorum. Hazinem şu kadar param var. Sizce bunu full çekeyim yoksa kalsın mı siz? Sonra yorumlarda söylerseniz çok mutlu olurum. Şunu şöyle köşeye al. Oğlum var ya, benim klan savaşını almamışlar. Ercan kim? Yok pardon. Üf, 25 taş geldi. Ay dur şunu çek. 5. gün. 5. savaşta var mıyız? Yok. Ya şu Ercan alıyorlar, beni almıyorlar ya, bak bak. Arkadaşlar bak, yorumlara yazın. Sizce bu gördüğünüz bu köy mü daha iyi? Şu gördüğünüz köy mü daha iyi yoksa şu gördüğünüz benim köyüm mü daha iyi? İkisinden birini seçin. Mesela buraları geçelim. Burada benim bir tane bu kadar kuzenim var. Nerede o klanım? O da yeni açtı hesabını. Belediye binası. Böyle gördüğünüz gibi. İşte belediye 4, top 4, havan 2, toplar 4, iksir toplayıcıları 2, depolar 5, altın malzemeleri 2, kışların biri 6, diğerleri 3 3, klan kalesi 1, ordu kampları 1, işte yaltırak bomba gibi şeyler de 1. Bir savaş yapalım. İnşallah kazanırız. Oyundan attı ya.
Bir tane alıştırma yapayım ya. Çünkü arkadaşlar niye normal maç atmıyorum? Çünkü bakın şurada gördüğünüz yıldız bonusu yok. O yüzden bir tane alıştırma atacağım. Şunu atalım. O eğitimden çık. Hı, şimdi nereden baksak? Şuraya bir dev yollayacağım. Bu taktiği herkes yapar herhalde. Ah, kıramadı kıramadı. Kendini koru hadi. Şu devleri şuradan sal. Şunları peşinden at. Kendini koru hadi benden. Şunları yolla işte. Oo, bayağı canı gitti. Onda bastım lan. Evet hadi. Bu arada ben burayı üçlemiştim. Yine sizin için bir savaş yapıyorum. Kanalıma bu arada abone olup like atmayı unutmayın. İş abi ya. Abi ya. Dev bomba ağlattı ya. Neyse. %53 fena değil. Ay tekrar oynaya bastım. Savaş bitir. 5 dakika olmuş lan, ne ara. Şu parayı da duvarlara basayım bari. Çok iyi bir tane şey bitirdik seni. Ay o sıra değil lan, dur. Sıra. Şuna 80 bin lira gidelim şimdi. Çok pahalı her şey. Dur lan, yanlış yaptık. Şuna bir 3 tane mi ne? Aynen 3 tane basalım. Güzel. 5'lere doğru geçiyoruz. Yan köyümüzde bir savaş yapalım. Hatta son iki savaş yapalım. Videoyu bitirelim. Arkadaşlar çok kısa oldu. Kusura bakmayın. Yani yapacak bir şey yok. Yani bir içerik yok. Anlıyor musunuz? Şimdi yol şuradan dur. Şey nerede? Çok güzel. Bir level hepsi. Şöyle yapsak bakalım. Şuradan bir iki tane. Aa, Tesla'yı unuttum. Ben hepsini yanlışlıkla saldım. Yani çok kötü attım. Bunu kazanmam imkansız. Şuradan salacaktım ya. Bakın şurada. Bizim için hemen şuradan.
Hadi lan bari belediye binasını alın. Lan inşallah şeyin şunun menzili şuraya yetmez. Yetiyor. Ay inşallah. Oğlum siz niye buna gidiyorsunuz? Ya salak bunlar, acayip munup ya. Lan şuna gidin, canına bak. Birisi alırlar ha. Dönün geri dönün. Lan bir de ona gidiyor ya. Lan şunlara git. Okçu kulesine git. Şuna git bari. Şuna da al. Ah! Bak. Eğer bu hasarı alamadım diye kaybedersem var ya. Neyse. Ha daha devam ediyor. Arkadaşlar maçı yapsın geliyor. Arkadaşlar adam son saniyede bir şey kırmayı başardı. Ve maalesef yenildik. Şu topu basamıyoruz. Neyse savaşta. Allah'ım. Oha bu ne lan? Oğlum ben bu köyü nasıl hasar vereceğim? Arkadaşlar şimdiden geçmiş olsun. Şöyle mal saldırı yapak bari. Mermiyle uf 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 adam değişti da. Uf çok da buna bak, iş iş iş. Ne biçim vurdu la. Benim lan hadi şunu al. Şunu al ya. Ne yaptım? Ah. Ciğerimi söktün. Ah. Bu ne oğlum ya? İki maçın ikisini de kaybettik ya. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Biraz da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.